Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum sizleri. Oyunumuzun ismi Island. Bir dakika hemen bir bakayım geleyim. Evet geldim, kusura bakmayın oyunun ismini unutmuşum, onu kontrol ettim geldim. Island Survival Escape from Paradise, yani Türkçe çevirecek olursak Adada Hayatta Kalma, Cennetten Kaçma diye bir oyunun Türkçe açıklaması bulunuyor. İsme takılmayın. Yine bu bir canlı yayın kaydı olmayacak. Normal kayıt dışı, yayın dışı izleyeceksiniz bunu. Neyse o çok önemli değildi ama yine bahsetmek istedim. Yapımcı firmaya teşekkürlerimizi sunalım. Sağ olsun bize anahtarlarını gönderdikleri için deneyimleme fırsatı sundular. Ve o sayede deneyimleyebiliyoruz. Fakat size şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyun henüz demo aşamasında olduğu için sadece müzik seslerini kısabiliyorum. Herhangi bir ses ayarı vesaire yok. Eğer sesim bastırırsa kusuruma bakmayın. Sadece yani yapabilecek bir şeyim yok. O yüzden başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bu ne lan? Aa, şeyi kurma oyunu. Nasıl hareket ettiriyor? Bu ne? Su. Emir mi veriyorum ben bunlara? Neyse durun bakayım bir. Tutorial'ı. Tropik fırtına esnasında bir grup seyyah, yani yolcu, işte gezgin gibi bir şeyler gemi kazası, gemi yıkıntısına uğramışlar. Gemileri alabora olmuş gibi diyor. Karayip denizlerinde bir yerde kalmışlar. Şanslılarmış. Ne kadar da şanslılar görüyorsun ki falan gibisini yazıyor şurada. Onlar Get out, get out. Ha, o gemi yıkıntısından yüzerek, kaçarak yakındaki bir adaya yüzmüşler. Ve burada diyor ki onların işte adadan kaçmasına yardım et, biraz materyal bulmalarını sağla, bir bot inşa etmelerini sağla. Ama ihtiyaçlarını gözden, yani nasıl diyeyim, ihtiyaçlarını gözden geçir, hiçbir şekilde es geçme diyor. Özellikle örnek verecek olursak işte yemek ve içmek gibi falan diyor. Tamam. Bir gene videoyu durdurayım geleyim. Evet geldim, başlayalım. Şimdi su diyoruz, ne yapacağız? Su yap sen. Ha, anladım. Ama başka kontrol mü yok ya? Sen su. Böyle tek tek tıklayabilir miyim? Bir dakika, shift'e tıklasam mesela çoklu tıklama yok mu? Sen de su. Sen hepiniz mi su? Hepsini seçemiyorum galiba. Tek tek yapmam lazım. Ha, bu su istemiyormuş. Bu da su istemiyor. Bu su istiyor. Sen su iste. Sen su iste. Nöp diyor. Hayır diyor. Sen su iste. Sen su iste. Ne yapıyorsun lan? Uyumayın. Hindistan cevizi ye.
Açlıkları, ha burada besin yok diyor. Burada su var diyor. Onu Aurora biraz su tüketti diyor. Başka şeyler verebilirsin ona diyor. Evelyn de su tüketti diyor. Topladı diyor falan filan. Ha, topladığı suyu biraz dökmüş. Onu söylüyor. Tamam. Odun kes. Bir dakika. Başka da seçenek yok mu? Sen Hindistan cevizi topla. Ruby sen de topla. Dışarıda güneş çok sıcakmış. Biraz kavurucu sıcak varmış falan filan. Odun kes. Odun kes. Ev yap. Odun kes. Odun kes. Sen de odun kes. Bu ne? Burada da galiba memnuniyet gibi bir şey var. Hayatta kalan. Bu ne? Stetoskop. Canlarım birikiyor. Ne oluyor? Ha, mouse'la hareket ediyorum. Bu kötüymüş ki ben WASD falan diye bekliyordum. Sen ne yapacaksın? Bu ne? Sen de Hindistan cevizi topla. Vincent diyor ki dizini kırmış galiba. Bazı materyaller toplarken dizini yaralamış, kırmış gibi bir şey diyor. Eklemini kırmış diyor.
Mm-mm. Poof.
Odun, öf diyor. Ev, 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 ev. Sen de ev.
Mm-mm.
Ha, evi yapıyorsunuz. Yapın bakayım. Sen de ev yap. Ama istediklerimi karşılamayacaksanız ne anlamı var? Kitap oku, sen bot yap. Orada memnuniyetler... Bunlar uyuyor mu? Allah Allah. Sen ne yap? Sen su topla bakayım. Ne Hindistan cevizi topla. Onu da toplamam diyorsun. Amelia biraz hantalmış diyor. Refugee and göçmenlik falan bir şeyler olmuş. Çok daha çalışması gerekiyormuş. Cart curt diyor. Evi tam inşa edememişler herhalde. Onu demek istiyor açıklamada.
Poof.
Odun kes. Hindistan cevizi topla. Hindistan cevizi topla. Ceviz. Ceviz. Su. Yemek yok çünkü. Yani işleri de tamamını yaptırtamıyorsunuz galiba. Onu çok anlamadım ama. Durun bakalım. Öğreneceğiz. Belli bir süre boyunca çalışıyorlar. Belli bir süre sonra bırakıyorlarmış anladığım kadarıyla. Su. Hindistan cevizi. Su. Hayır. Biraz zehirli böğürtlen yemişler. Zehirlenmişler falan diyor.
Poof.
Hindistan cevizi topla dediğimde niye böğürtlen yiyorsunuz anlamadım.
Mm-mm.
Su.
No.
Nope mu? Hayır. Hindistan cevizi. Su. Bak bak bak. İşi yapmayı reddedip uyuyorlar ya. Elaya biraz Yaşamı zayıf, zavallı olduğu için ölmüş. Ana. Grace de zehirli böğürtlen yemiş. Amelia da zehirli böğürtlen yemiş. Ne anladım ben bu işten? Allah Allah. Su. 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 Hayır mı? O zaman Hindistan cevizi. Ev, odun. Şöyle tıklayayım bir şeyler. Ama istediğimi yaptıramayacaksam ne anlamı oldu? Ne anlamı var? Git. Git bir şeyler. Hepsine tıklayayım bir şeyler. Heh. Sen ev. He he. Bunları bunları bunları. Hiçbir iş yapmıyorsun o zaman. Sen de dinlen. Su bilmem ne bak tıklıyorum. Amelia. Amelia. Alo. Kendi kafalarına göre bir şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum, ben anlamadım. Neyse. Amacınız genel hatlarıyla anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Çok şey yapmaya gerek yok yani. Üstünde durmaya gerek yok. Köylülere iş vereceksiniz. Bazıları verdiğiniz işi reddediyor falan filan. Neyse o önemli değil. Özünde ev yapıp köylüleri köylü demişim. Hayatta kalmaya çalışanlara ev kurmanız gerekiyor. Bir de ilaç milaç toplattıracaksınız. Bot yapıp adadan kaçmalarını sağlayacaksınız. Genel olarak amacınız bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak bir ilk bakış yapmaya çalıştık. Island Survival Escape from the Paradise oyunu için benden şimdilik bu kadar. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.